Herkese merhaba arkadaşlar. dokuz Eylül Üniversitesi'nden arkadaşlarımız da istekte bulundular. Bizim sorularımızı çözün hocam dediler. Ben de dokuz Eylül Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nun web sitesinden indirdiğim Sample Proficiency Exam, yani örnek muafiyet sınavını indirdim. A bölümü, yani birinci cloze testle başlıyoruz. Görüntüsü şöyle bir B bir gibi, biraz belki basit bölümleri de var ama gerçek sınav bu zorlukta mı olur emin olamadım. Herhangi bir uyarı göremedim. Ben yine de örnek sorular olduğu için sizin için çözmek istiyorum. Gramer çalışanlar için de ayrıca e, bir tekrar olmuş olur. Başlayalım zaman kaybetmeden. How long do you spend sleeping? Ne kadar zaman harcıyorsunuz uyur, uyumak için? Have you always needed the same amount of sleep? Hep aynı miktarda mı uykuya ihtiyaç duydunuz? Do you get sleep or are you always sleepy? Burada sanki sleepy niteleyecek bir sıfata ihtiyacımız var. Nokta nokta sleep ediniyor musunuz ya da o kadar uyuyor musunuz? Burada miktar bildiren aşırı, yeterince, sayılamayanlar için çok, such böyle demek. Burada yeterince uyuyor musunuz, uykunuzu alıyor musunuz anlamında enough kullanılmak zorunda. Cümlenin çevresinde buradan görebilirsiniz. Şimdi ben cümleleri buradan değil de, metinden değil de aşağıda ayrı ayrı yapılmış şekilde size çözeceğim. Teenagers are much more likely from too little sleep. From, suffer from'la kullanılır. Bir şeyden muzdarip olmak anlamına gelir. Too little sleep, çok aşırı az uyku. Little sayılamayanlarla kullanılıyor. Sleep uyku sayılamaz zaten. Little'ı too ile niteleyebiliyorum. Little sleep de diyebiliriz. Biraz daha aşırılık katmak için too little sleep de diyebiliriz. Than the rest of the population, nüfusun kalanından diyor. Ee, to be, am is are yapısı var burada. To be likely to do. Bu infinitive bir yapı gerektiriyor. O yüzden more likely to suffer from too little sleep. Çevirisine buradan bakabilirsiniz. Üçüncü sorumuz a typical teenager needs. Hep geniş zamanda gidiyor dikkat ederseniz. Eğer zaman sorusu olursa buna dikkat edeceğiz. Tipik bir genç than younger children or adults, yetişkinlerden ve genç çocuklardan e, miktar bildirecek. Burada daha fazla uykuya ihtiyacı vardır. More sleep. Sleep'i yani ismi more'la, more money gibi e, more'la niteleyebiliriz isimleri. Cümlenin çevirisi bu şekilde. Tipik bir ergen, küçük çocuklar veya yetişkinlerden daha fazla uykuya ihtiyaç duyar. As much as as kalıp, as much'tan sonra zaten than gelmez. More'dan sonra than gelir. Most sleep bir kere başında süperlatif olduğu için the olması lazım. O yüzden eliyoruz. Least de aynı şekilde başında the olmadığı için gitti. Eğer the olsaydı şurada ya da bunların başında düşünürdük ama than de bozardı zaten o durumda. Anlam olarak da bakardık eğer biraz daha çeldirici yapsalardı.
Çoğu genç get up and go to school early in the morning. Sabah erkenden kalkıp okula gitmek zorundalar. Zorunda olmaktan bahsederken have to'yu kullanıyoruz. Must da kullanılabilirdi burada. Had to geçmiş zaman olduğu için ve az önce dedim ya geniş zaman gidiyor genelde metin. Geçmişte yapmak zorundaydı deseydi had to olabilirdi. Will gelecekle ilgili bir durum yok. Would da yapardı ederdi tarzında mesela if'lerde type two'da kullanacağımız bir yapı yok burada. Here's some good advice for. Advice bakın for'la kullanılıyormuş. Bunlara okurken dikkat edeceğiz. Some good advice, some advice sayılamıyor görüyorsunuz. Çoğul takısı eklenmemiş. Bunları da okurken öğreniyoruz farkında olmadan. Ee, sleepy teenagers için yani uy uykulu, uykusunu alamamış gençler için e, önerilerimiz var. Genel konuşuyor. Spesifik olsaydı the bir veya çok fark etmez. The kullanırdık. O yüzden burada şu genç, bu genç ya da şu gençler, bu gençler gibi bir belirteç yok. O yüzden the kullanamıyorum. So sleepy. So sleepy hani hani çevirdiğinizde biraz anlamlı gelebilir. Çok uykulu gençler anlamında ama so burada kullanılmaz zaten. Ee, belki very sleepy'nin şansı vardı burada. This sleepy zaten this tekil, teenagers çoğul. Burada zaten olmaz. These deseydi o da yine belirtiyor. Aslında the görevi görüyor. The biraz this ve these'in kısaltılmış hali gibi düşünebilirsiniz. Belirtili isimler. Yani bildiğimiz, karşımızdakinin bildiği isimlerden bahsederken the ilk defa bahsediyorsak the'yı kullanmıyoruz. O zaman hiçbir şey kullanmıyoruz. Genel olarak çoğul kullandığımızda, tekil kullandığımızda da genel olarak e, yine e, şey kullanmıyoruz, the kullanmıyoruz ama herhangi biri olduğu için a sleepy teenager tarzında bir tane olduğunu genel olarak belirtmemiz gerekiyor ya da çoğulsa S ile belirtmemiz gerekiyor. Burada E N olmaz artık zaten. It's a good idea to adapt your sleep patterns. Uyku desenlerinizi, örüntülerinizi adapte etmeniz iyi bir fikir. Bakın it'le başlayıp sıfatla devam ediyorsa sonra devamında infinitive bir yapı gerekiyor. Burada it's a good idea deyip boşluk bırakıp your sleep patterns diyebilirdi. Adapting, sadece adapt gibi şıklar verebilirdi. Bunu size ek bilgi olarak vereyim. Infinitive yapıyla kullanılıyor. It's important to, it's nice to meet you, it's important to do your homework tarzında aynı yapılar. Peki, yavaşça değiştirin diyor örüntüleri. Until they, yani bu örüntüler, onlar they dediği böyle bu neyi refer ediyor tarzında sorular da olabilir. Yani neyden bahsediyoruz? Örüntülerden school times, okul zamanına match etmesinden bahsediyor. Uyana kadar yavaş yavaş diyor pattern'ınızı yani örüntüyü değiştirin diyor. Genel konuşuyor yine. Until they match. Burada gelecek zaman olmaz.
Ee, özellikle until gibi zaman zarflarında e, genel konuştuğumuzda hele e, zaten will kullanılmaz. Genel konuştuğumuzda da will zaten kullanılmaz. E, bu şimdiki zaman, B geçmiş zaman zaten will match. Until I will gibi, until they will gibi bir yapı olmaz arkadaşlar zaten. Anlamına da buradan bakabilirsiniz. You aim to sleep for about nine hours every night. Her gece yaklaşık olarak dokuz saat uyumayı hedeflemekten bahsediyor. Öneri var burada sanki. Should hedeflemelisiniz, öneriyorum. Might ihtimal bildiriyor. Olsun, böyle de olabilir, şöyle de olabilir. Don't have to zorunda değilsiniz. Burada anlam olarak uymuyor. Yani bunu hedeflemek zorunda değilsiniz. Tam tersine bunu öneriyor. Couldn't aim, yapamadınız, edemediniz gibi bir anlamda yok zaten. Burada bir öneri var arkadaşlar. Off caffeine and alcohol will certainly help. Kesinlikle yardımcı olur. Kafein ve alkolü e, den uzak durmak. Keep dediği için keep off uzak durmak. Şimdi burada özne durumunda olduğu için şurası fiil zaten. Özne durumunda olduğu için ing'li kullanmam gerekiyor. To kullanamaz mıyım? Amaç bildiriyor olsaydım to do my homework, ödevimi yapmak için I'm studying hard gibi bir şey in order to anlamında amaç bildiriyor olsaydı belki. Ama burada özne durumunda ing'li kullanmak zorundayım. Keeping off caffeine and alcohol will certainly help. Türkçesi de burada zaten. Don't change your routine. Rutininizi değiştirmeyin. To at weekends. Tamam, erken kalkmaya alıştın, dokuz saat uyuyorsun ama hafta sonları da çok fazla değiştirmeyin rutininizi diyor. Burada sayılamayan rutin, rutin belki sayılabilir ama burada e, bir alışkanlık behavior'dan bahsettiği için biraz daha sayılamaz hale geliyor. Bir concept, bir kavram haline geldiği için bunu sayılamaz olarak düşünüyoruz. Çok fazla değiştirmeyin. O yüzden many yerine much'la yapıyorum. Zaten az değiştirmeyin demez. Bu little yine sayılamayanlarla az, few sayılabilenlerle az demek. Much sayılamayanlarla çok, many sayılabilenlerle çok anlamına geliyor. How many people, how much money gibi de düşünebilirsiniz aklınızda kalması için. People sayılabildiği için how many ile, para sayılamadığı için how much'la. O kadar çok paraları var demek ki how much diyorlar. Bize garip geliyor değil mi? Evet, parayı nasıl sayamazlar diye ama hayır, biz bunları tekil e, bir para, iki para, üç para diye biz de pek söylemiyoruz. Ama söylesek de değerini kastediyoruz aslında. Değer de sayılamadığı için much kullanılıyor. Evet, ilk bölüm böyle. İkinci bölümü en kısa zamanda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bütün üniversitedeki arkadaşlarımız bunlardan faydalanabilirler. Lütfen paylaşın. Onları bize davet edin. Üye olsunlar, yorum yapsınlar, sorularını cevaplamaya hazırım. Şimdiden sınavlarınızda tekrardan başarılar. Görüşmek üzere.